Bay Fizik, bu soru oldukça zor geldi bana. Sizce de öyle mi?
Evet, iş güç enerji ile alakalı oldukça zor sorulardan biri. Sebebi şu olabilir.
Kalem ayarlayayım.
Aldık kalemi. Şimdi soruyu önce bir dikkatlice inceleyelim. Bir kap çizilmiş farkındaysan. Şekilde verilen düzenek F kuvvetiyle dengelenmiştir. O zaman F kuvveti dengeyi sağladığına göre yukarıdaki ağırlık kadar olması lazım. Ağırlıksız piston F kuvvetiyle H kadar yukarı doğru itiliyor. Kaptaki homojen sıvının kütlesi M ise piston H kadar yükseldiğinde F kuvvetinin yapacağı iş en az kaç mGh olur?
H nerede burada hocam? Ha, 2H diyor. Evet.
2H demek ki yarı yüksekliğine kadar piston yukarı doğru F kuvveti yardımıyla itilmiş.
Evet. Yani şuraya kadar değil mi? Bu çizgi çekelim mi?
Burada düşünülmesi gereken, tabii burada düşünülmesi gereken olay şu: piston buraya kadar gelecek. Piston buraya kadar geldiğinde sıvının yarısı dışarı taşıyor.
Evet.
Ya genellikle bu tip sorular çözülürken sıvının taştığı sorularla pek karşılaşmayız yani. Hocam sıvıyı buradan mı düşüneceğiz, buradan mı düşüneceğiz? En mantıklı olanı şu. Yani iş prensibine göre kuvvetin yaptığı iş enerji değişimine sebep oluyor. Kuvvetin yaptığı iş F çarpı
İsterseniz kalemi incelteyim mi? İyi mi?
iyi, delta X ile hesaplanıyor. Eşittir delta E diyelim. Biz F kuvvetinin yaptığı iş en az kaç mGh'tır dediğimize göre buradaki F kuvveti başlangıçta F kuvveti değişken.
Evet.
Nasıl değişken? Çünkü siz dengeyi sağlayan F kuvveti başlangıçta sıvının ağırlığına eşit olduğu halde son durumda sıvının yarısının ağırlığına eşit duruma geliyor.
Evet.
O halde F kuvveti değişken, F'in ortalama değerini almamız gerekiyor.
Hmm.
Ortalama değeri mg artı mg bölü 2, dışarıya taşar mı bu?
İsterseniz şöyle yapabiliriz hocam. Devam edelim şuradan artı.
Artı mg bölü 2 bölü 2 olacak yani.
Hmm. Evet.
Sonuçta 1 artı yarım 1,5, 2'ye bölürsek 0,75 yani 3 bölü 4. 3 bölü 4 mg diyeceğiz. Pistonun hareket miktarı da h olduğundan dolayı şuradaki delta x yerine de h yazacağız. Eşittir. Potansiyel enerjideki değişme miktarına eşit olacak bu. Yani en az dediği için sıvıya bir de kinetik enerji vermemize gerek yok.
Evet.
Cevabın Bursa olduğu gözüküyor. Yani potansiyel enerji değişimi en az 3 bölü 4 mGh olduğu için F kuvvetinin yapacağı iş de en az 3 bölü 4 mGh olur.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.